Çok erkeksense maaşı bırakın, imamlığı bırak, in sahaya. Peygamber varisleri, gerçek peygamber varisleri dinle geçinmez. Ücret istemezler. İn sahaya anlat, görelim bakalım ne kadar erkeksin. Milleti hışımdan uğraşsın. O zaman bakalım bir gün dayanıyorsun, dayanamıyorsun. Ben burada 7 yıl sabah akşam ne kaharlar, sıkıntılar çektim yani. Benim 7 yılım normal bir insanın 25-30 yılıdır. Ben yemek için dışarı bile çıkmıyordum. Sabah 10 türlü iş yapıyordum burada. Bunları kendime anlatmak için demiyorum. Nisa 79 iyilikler Yüce Allah'tan, kötülükler nefsimizdendir. Ben kendimi bile sevmiyorum ama ümit varım. Ben Allah için yaptım, gösteriş için yapmadım. Tekim Kur'an'da geçen 3-4 ayete göre insan kendi hayırlarını bazen söyleyebilir. Allah içinse söyler. Gerekiyorsa yerinde ortamında söyler. Hadis de var, ayet de var. 3-4 tane ayet var zaten yani. Allah razı olsun. Başka sormak istediğin bir şey varsa ben ek, kısa olarak ekleyeyim.
Videoyu kapatana kadar da benim bir sorum var.
Sor kardeş.
Hocam şimdi insan 150 bin yıldır aklını kullanabiliyor. Şimdi dönüp baktığımız zaman kutsal kitaplara Tevrat milattan önce 1300'lü yıllarda inmiş. Nasıl oluyor da Tanrı 147,5 bin yıldır bilgi vermek için o kadar zaman beklemiş?
Şimdi tarih olarak bu tür bilgiler kaç bin yıllık inmiş, bunlar Tevrat kaynaklıdır. Hazreti bizim kendi Adem'imizden konuşalım. Bizim Adem'in ömrü Şeyh Muhittin Arabi kendi kitabında söylüyor. Ben Şeyh Muhittin Arabi de okurum. Tekfirci de değilim. Şeyh Muhittin Arabi, İmam Gazali tekfir etmem, severim. Ama Şeyh Muhittin Arabi diyor ki şeriatı bilmeyen tasavvufa geçen zındıklaşır. İmam Gazali de diyor ki evet ben cahil sofiler gibi tasavvufa direkt ben girmedim. Abdülkadir Geylani Hazretleri 20-25 yıl 30 yıl şeriatı okudu, anladı, yaşadı. Tasavvufa en son girdi. Zaten ben de tasavvufa en son girdim yani. Çünkü bu tarih olarak ihtilaflıdır. Bizim Adem'in ömrü Şeyh Muhittin Arabi kendi kitabında söylüyor. Futuhat-ı Mekkiye'de söylüyor yanlış değilsem. Allah rahmet eylesin kendisine. Kendisini seven, takdir eden bir insanım. Tek bir cildim yoktur. Doğruları alırsın, yanlışlarını anlarsın. Ben seviyorum, her alimi seviyorum. A'dan Z'ye. İbn-i Teymiye'yi de severim, İmam Gazali'yi de severim, Seyyid Kutup Mevdudi'de İbn Kayyım'ı de severim. Ama ilk gün şeriat ilmi okursa tasavvuf en son okunur. Şimdi konuyu dağıtmayayım. Şeyh Muhittin Arabi kitabında diyor ki bizim Adem'in ömrü, bizim Hazreti Adem'in ömrü 40 bin yıl bile yoktur. Bunlar tahminidir ha. Bizim Adem'in ömrü tahminidir yani. Kesin net bir şey yok. Net bir şey yok. Sadece bununla alakalı hadisler var. Efendimiz Aleyhisselam diyor eski insanlar 60 ziraydı. 60 zira Arapçada 30 metreydi. Gitgide nesil bu seviyeye kadar geldi. Zaten yapılan ilimsel ve yapılan bilimsel araştırmaya göre kaç milyon yıllık, 2.2 milyar yıllık, 4 milyar yıllık,